Merhaba arkadaşlar. Bugün Goat Simulator yani Keçi Simulator oynuyoruz. Bugün eğer keçi bölümü diye bir bölüm, yani bir hikayeden oluşan bir şey istiyorsanız aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Keçi hikayesi yapacağım yarın. Bugünlük keçi olarak her yeri temizleyeceğiz. Sanki bir şey gibi, belediye <laughs> temizleyeceksin gibi. Arkadaşlarımı alacağım. Bu beni niye izliyor? Bunu uzaya göndereceğim. Hatta uzaya göndermeyeceğim. Uzaya değil, evrimden çıkartacağım şimdi bunu. Evet, çok doğru yaptım. Bir de şunu yaparsam daha güzel olacak. Bu Goat Simulator'a yeni başladım bu arada. Şimdi nerede bu? Tam yok, başka birisine vuralım o zaman. Burada şey var. School yani ev, okul, üniversite bir yer. Şimdi uçma zamanı şimdi geliyor işte. Dadan dadan. Herkese uçaracağım. Kesinlikle ben yapmıyorum. <coughs> Aa, ben de uçtum. Mesela bana karışırsanız böyle olur. <laughs> Herkes dünyadan ayrılmak istiyor. Dünya insanlarla dolu değil, keçilerle dolu oluyor. Ve kayma zamanı geldi. Sonra temizleyeceğim her yeri. O zaman son 3, 2, 1. Fış. Nasıl ya? Uzaya gönderildim. Ve uzaya gönderilen ilk keçi oldum arkadaşlar. Bugün dünya rekoru kırdım. Like'ınızı bekliyorum. Kesinlikle abone olun. Uzayda uçuyorum, yıldızlara ulaş becerisi aldım hatta. Uçuyorum ve artık uçamıyorum çünkü uçuyorum. Ve havadayken karakter değiştireceğim. Ve kankamı uzaya göndereceğim. Kankam kim mi diyorsunuz? Aa da bu. Şimdi kral olup kimin kral olduğunu göstereceğim. Kesinlikle beni uzaya gönderiyor ya. Sen yedin ha. Son dördüncü round. Lan.
Şimdi sen bunu hak etmedin mi he? Gel lan buraya. Lan bir zorluk geçeyim. Hemen jetpack'imi alayım ve o çok sıcak uçayım. Yani uçayım değil de bak ne güzel ulaştık hemen yerimize. Şimdi bir keçi olarak kendime tren rayı alacağım ki şey gelmesin. Bizim kaçılışkolara. Aa, tren! Keşke sonra gitseydin, şu an onu çalıştıracağım. Şimdi tren kazası olacak ama ben gideyim ki olmasın. Mesela ben de o sırada bu adamı uçurayım. Tren gelirken beni de götürecek. Biraz düzgün durayım ya. Tren gelmiyor. Wow, wow. Hemen treni lan durduracaktım videoyu. Beni geldi ve beni ezip soğana çevirdi. Şimdi bir zürafa olacağım arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım. Bunu götüreceğim yerime. İnşaatçılar ne olduğunu anlamıyor. Çünkü anlamıyor. Şimdi bu treni yavaşça sürükleyeyim ki koyması çok zor. Şimdi bu tren rayını yine buraya çekeceğim. Yavaşça yapıyorum ki şey bozulmasın. Of, şunu şuraya çekemez miyim? Şunu buradan alacağım. Sonra buraya koyacağım ya, ne kadar basit şey. Aa, koydum. Şimdi bunu buraya sürükleyeceğim. Lan. Ha, sürükledim. Şimdi bunu yavaşça masını buraya koyacağım. Bu zaten burada olacak. Ah, bitti işimiz. Şimdi bütün eşyaları örümcek adam olarak her şeyi tamamlayacağım. Bu arada yüzümü göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Artık abone olun ki yüzümü göstereyim ve şimdi dilimi uzattım ve uçtum. Şimdi bu bombayı da fırlatıp patlatacağım ve patlamadım ama patladı. Nasıl ya? Şimdi bunları koymaya başlayabiliriz. Dünyanın en iyi temizlikçisiyim. Bir de görevim varmış. Görevleri tamamlayacağım. Tabi tamamlayabilirsem şu el arabasını koyacağım. Üzerine çıkacağım.
Ama görev niyeyse gelmedi bak. Fış. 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 Lan. Fış. Fış. Yeter. Hadi. Hadi be. Yeter. Fış. Fış. Zaten buraya bastım ya. Fış. Fış. Çekil lan şuradan. Fış lan. Ya neyse fırlatayım sonra koyar. Şimdi çıkarırım. Fış. Fış. Bunu yalayabilirsem buraya atacağım. Artık taşıyabilsem demiyorum. Yalasam diyorum. Koşu bandının üzerine de çıkmak istiyorum. Şu an buraya çıktım. <coughs> Koşu bandına çıkamıyorum. Ben de buraya çıkarım. Buraya çıkabilirsem çıkarım. Çıkamıyormuşum. Sonra buraya çıkarım. Bu nasıl böyle durdu bilmiyorum. Sanırım kafam yapışmış ya da dilimle onu tutuyormuşum. Benim haberim yok. 33 30 ay 28 oldu. Şimdi buradan zıplayacağım ki görevim tamamlansın arkadaşlar. Şimdi birazlığını durduracağım çünkü 7-8 dakika olmuş. 15 dakika sonra zaten kapatacağım. Arkadaşlar merhaba. Bu bayağı bir eşya topladım. Geri kalanını sizle toplayacağım. Oo, ya paleti de koyuyorum. O zaman devam ediyoruz. Evi de boşaltacağım. Her yer boş olacak. İnsanların eşyasını bile kaçıracağım. Her şeyi alacağım. Yerime koyacağım. Her şey benim olacak. Ve bu dünyadaki her şeyi temizlemiş olacağım. Abur cuburları bile çöp sayacağım yani. O kadar. Abur cuburlar da içecek, Doritos'un alakaysa o bile var yani. Yani Doritos değil işte, herhangi bir cips. Hepsini alıp buraya atıyorum. Ama abur cubur almayacağım da abur cuburlar çok küçük, hiç görünmüyor ve çarptım kamyona. Şimdi daha oyundan çıkıp yine gireceğim. Niye diyorsanız başka bir oyun oynayacağız sizle. O oyunda Roblox mu olacak, Minecraft mı olacak, yoksa bu oyuna devam mı edeceğiz? Bilmiyorum. Adios amigos. Geronimo, beni heyecanla bekleyin.
Adios amigos. Geronimo arkadaşlar.